Benim canım çok acıyor. Ben ne zaman geçecek bilmiyorum.
Geçmeyecek ki. Ben sana yaşamaya mecbursun dedim. Acını unutacaksın demedim ki.
Biz kadınlar dünyanın her yerinde her yeni güne biraz daha eksilerek başlıyoruz. Çünkü kadına yönelik şiddet her gün adını bildiğimiz, bilmediğimiz kız kardeşlerimizi hayallerinden, hayatlarından ve sevdiklerinden koparıyor. Belki de en yakınındaki, belki de hiç tanımadığı bir erkek tarafından. Tıpkı Özgecan Aslan gibi. Kadınlar sadece hayır dediği için, kendi ayaklarının üzerinde durmayı tercih ettiği için ayrımcılığa, tacize uğruyor, hatta canice öldürülüyor. Ne ekonomik koşullar ne de kişisel sebepler bir caniyi yasaların veya toplumun önünde haklı çıkaramaz. Kadına yönelik her türlü şiddet, kader değil, düpedüz suçtur. Gelin şiddeti birlikte durduralım.
İşin kötüsü ne?
En cesaretli insanlar kimlerdir biliyor musunuz? Kaybedecek hiçbir şey olmayanlar.
Peki canın?
Ne anlamı var ki o canın?
Herkesin bir geçmişi vardır, bir de geçmemişi vardır. Bazı şeyler geçmemiş olsa da geçmişte kalmalıdır. Bazı şeyler de geçmişinde olsa da geçmemesi lazımdır.
Zoruna mı gitti kardeş, zoruna, zoruna, zoruna. Bilemez ki sağ çıkar yarına, ay, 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 ay. Sen yine de sarıl umutlarına. Derdim çoktur acına bir az değil. Derdim az değil.